Ya Karakenan'daki kulüp başkanı çok isterdi. Ama öyle bir kulüp başkanı için zor bir kişi <laughs> Osimhen. Sahnede dediğim gibi e, çok büyük isim. Türkiye'de çok seviliyor. A'dan Z'ye herkes biliyor. E, bu şöhrette, bu profesyonelliğin en zirvesindeki yerde duruşu çok güzel. Şöyle bir şey var.
Arkadaşlar, biraz geride durabilir miyiz lütfen?
Tabii abi. <laughs> İnanılmaz derece sıfır ego. Ben hayatımı egosuz yaşayan bir insanım ve egoya da çok dikkat ediyorum. Sıfır ego. Çok iyi niyetli. Beni açıkçası çok şaşırttı ve duygulandırdı da. Çünkü biliyorsunuz insanlar şöhreti ya da profesyonellikte bir noktaya geldikten sonra şımarman olabiliyor. Benim için çok değerli ve kıymetli, ömür boyu da inşallah bir şekilde iletişimimiz devam eder. Dilini anlayamıyorum ben İngilizceden dolayı ama mükemmel bir insan benim için.